Disney Junior'dan Mickey Fare'nin Kulüp Evi ile Sihirli Anlar. Postacı geldi ve Donald hariç herkese bir şey getirdi. Çok özel bir teslimat için dostları bir plan yaptı.
İşte muzlu kek hazır. Donald'ın paketine koyabiliriz.
Biz geldik.
Yo, olamaz. Donald buraya geliyor. Oysa özel paketi hala hazır değil. Eyvah, şimdi ne yapacağız?
Donald için hazırladığımız sürprizi bozmayalım. Çabuk olun, hediyeleri saklayalım. Ha?
Herkese merhaba.
Merhaba Donald.
Bana hala paket gelmedi mi?
Ne yazık ki paketin henüz hazır değil. Yani sana henüz bir şey gelmedi demek istedim.
Olamaz. Peki bu nedir?
Hiçbir şey. Hay aksi. Bak ne diyeceğim. Daha sonra yine uğrar mısın?
Peki ne yapalım? Ne yapalım ortakta mı? Gidelim.
Donald'ın biraz neşelenmeye ihtiyacı var. Tamam, buldum. Ben de ona bir sürü kahkaha göndereceğim. <laughs>
<laughs> Çok iyi fikir Goofy. Ama Daisy'nin öpücüklerinin başına gelenleri unutma. Kahkahaları saklamak için de bize bir şey gerekiyor.
Bir kavanoza koyalım. Çok teşekkür ederim yardımcı el. Şimdi gıdıklanma zamanı. <laughs> Oh, ne güzel. Şimdi Donald için bir sürü kahkahamız oldu.
Armağanlar, armağanlar, Donald ve herkes için.
Yavrum,
Onları göndereceğiz. Ondan sonra her şey düzelecek yine. Donald mutlu olacak.
Kulüp evi dostları hiçbir dostlarının dışlanmış gibi hissetmesine izin vermez. Herkes katılırsa her şey daha eğlenceli olur. Yeni bir sihirli anlar için izlemeye devam edin. Unutmayın, Mickey Fare'nin Kulüp Evi'ni Disney Junior'da izleyebilirsiniz.